Modern dünyanın o bitmek bilmeyen gürültüsü içinde hiç kendini kaybolmuş hissettin mi? Hani sanki sürekli bir akıntıya kapılmışsın da nereye gittiğini pek bilmiyorsun gibi. Dikkat süremizin bir sosyal medya gönderisi kadar kısaldığı, zihinlerimizin sürekli yeni bir uyarana muhtaç hale geldiği bir çağdayız. Sanki aynı günü tekrar tekrar yaşayan bir film karakteri gibiyiz. Peki ya bundan daha fazlası mümkünse? Ya o akıntıya karşı yüzebileceğin, hayatının kontrolünü gerçekten eline alabileceğin, bir anlam bulabileceğin ve ideal geleceğini adım adım inşa edebileceğin bir yol haritası olsaydı? İşte tam da bu yol haritasını konuşacağız bugün. Bu analiz Mentor Türkiye tarafından senin için hazırlandı. Konuyu açıklayan kişilerin yıllar süren deneme, yanılma ve derin düşünceleriyle oluşturduğu bu kılavuza şimdi birlikte göz atacağız. Ama başlamadan hemen önce küçücük bir hatırlatma. Bu derinlemesine incelemeyi beğenmeyi unutma. Çünkü bu yolculukta paylaşacağımız her bir fikir hayatına yepyeni bir pencere açma potansiyeli taşıyor.
Kesinlikle. Ve amacımız burada parmak sallamak ya da birilerini suçlamak değil. Bu bir kendini suçlama seansı olmayacak, aksine bir uyanış çağrısı. Genelde sorumluluğu başkalarına, sisteme, şirketlere atmak çok kolaydır. Ama buradaki temel fikir o sorumluluğu geri alıp kendi potansiyelini keşfetmen için gereken araçları ve bakış açılarını sunmak. Çünkü asıl değişim o dışarıdaki gürültüyü kısıp kendi iç sesini dinlemeye karar verdiğin an başlıyor. O bilinçli seçimle.
Harika bir başlangıç noktası. O zaman ilk adımdan başlayalım. Mevcut durumu, o içinde yüzdüğümüz akıntıyı doğru teşhis etmek. Konuyu açıklayan kişiler modern insanın durumunu oldukça çarpıcı bir dille ortaya koyuyor. Zihinlerimiz kapalı, ağızlarımız açık bir şekilde bize sunulan anlık hazların peşinden gidiyoruz. Bir sonraki keyif verici, uyuşturucu ve yapay deneyime koşuyoruz. Buna hem finansal hem de zihinsel kaynaklarımızı tüketen adeta modern bir kölelik biçimi diyorlar.
Ve bu köleliğin en tehlikeli yanı zincirlerinin görünmez olması.
Evet.
Kimse bizi zorla bir yere kapatmıyor. Tam tersine o anlık hazları, o dopamin patlamalarını biz kendimiz arzuluyoruz. Tuzağa kendi rızamızla yürüyoruz. İşte bu yüzden çıkmak bu kadar zor. Asıl sorumlu olarak ne hükümetler ne de büyük şirketler gösterilmiyor. Asıl sorumluluk kendi doğamızı anlamayı reddedip bilinçli seçimler yapmaktan kaçınan bizlere yükleniyor. Sürekli şikayet ediyoruz ama o konfor alanının dışına adım atmak, o zincirleri kırmak o kadar zor geliyor ki.
Resmen razı oluyoruz.
Aynen öyle. Bu zihinsel esarete adeta razı oluyoruz.
Peki bu tablo oldukça karamsar. Sürekli dikkatimiz dağılıyor, kaynaklarımız tükeniyor. Bu girdaptan çıkmanın bir yolu var mı? Yoksa modern hayatın kaderi bu mu?
Kaynaklara göre bir çıkış yolu var. Hatta bunu bir süper güç olarak tanımlıyorlar. Odaklanma.
Ama bu hadi şimdi işime odaklanayım demekten çok daha derin bir anlam taşıyor. Bu niyetli dikkat.
Niyetli dikkat.
Yani dikkatini neye, ne zaman, nerede, nasıl ve en önemlisi neden verdiğinin farkında olmak. Hayatının kalitesini, ilişkilerini, banka hesabını, her şeyini belirleyen temel faktör aslında bu. Nereye bakıyorsan oraya gidiyorsun.
Bu çok kilit nokta. Çünkü genelde odaklanmayı sadece bir verimlilik aracı olarak görüyoruz.
Evet, halbuki çok daha fazlası.
Ama aslında hayatı şekillendiren temel güç bu. Konuyu açıklayan kişinin bir ifadesi vardı ki bence bu fikri mükemmel özetliyor. Odaklanma alışkanlıkların alışkanlığıdır.
Kesinlikle. Ve bu ifadenin gücü şurada. Alışkanlıkların alışkanlığı. Genelde yeni bir alışkanlık kazanmaya çalışırız. Daha çok kitap okumak, spora başlamak, sağlıklı beslenmek gibi. Ama buradaki temel argüman şu, onlardan önce tek bir şeyi, temel bir alışkanlığı halletmelisin. Neye dikkatini vereceğini bilinçli olarak seçme alışkanlığı.
Diğer her şeyin temeli yani.
Tam olarak. Bu, diğer tüm alışkanlıkları üzerine inşa edeceğin temel. Eğer bu temelin çürükse, yani dikkatin sürekli dağınıksa, üzerine ne inşa etmeye çalışırsan çalış, eninde sonunda yıkılmaya mahkumdur.
Yıkılmaya mahkumdur.
Çünkü dikkatini neye verirsen enerjin oraya akar.
Bu çok güçlü bir fikir. Dikkatimizi kontrol etmek, hayatımızı kontrol etmek demek. Ama bu neden bu kadar zor? Neden irademizi kullanmadığımız anda her şey dağılıyor, sanki her şey kaosa sürükleniyor gibi hissediyoruz? Konuyu açıklayan kişilere göre bunun cevabı sadece psikolojide değil, evrenin en temel fizik yasalarından birinde gizli. Entropi.
Aynen öyle. Entropi, en basit haliyle her sistemin dışarıdan bilinçli bir enerji uygulanmadıkça düzensizliğe, kaosa ve en sonunda yıkıma doğru gitme eğilimidir. Oradaki örnek çok güzel. Kimsenin bakım yapmadığı, kendi haline bırakılmış bir yolu düşün.
Evet.
Zamanla ne olur? Asfalt çatlar, yabani otlar biter, çukurlar oluşur ve sonunda o yol kullanılamaz hale gelir. İşte bu entropinin gözle görülür halidir.
Ve sanırım asıl vurucu olan bu yasanın sadece yollar veya binalar için değil, kendi hayatlarımız için de geçerli olması.
Tam olarak. Eğer hayatına bilinçli bir enerji yatırımı yapmazsan, yani kendi hedeflerini, sistemlerini, planlarını oluşturup her gün bu doğrultuda çaba göstermezsen, zihnin ve hayatın da tıpkı o bakımsız yol gibi kaosa sürüklenir.
İşte burada çoğu insan bir tuzağa düşüyor.
Evet.
Farkında olmadan başkalarının onlar için hazırladığı sistemleri takip etmeye başlıyorlar.
Şirketlerin kariyer basamakları, toplumun başarı tanımı, medyanın ideal hayat portresi.
Çok doğru. Bunların hepsi başkaları tarafından tasarlanmış hazır sistemler.
Yani aslında kendi oyunumuzu oynamak yerine başkasının oyununda bir figüran rolünü kabul etmiş oluyoruz.
Aynen öyle. Kabul etmiş oluyoruz. Kendi rotamızı çizmek yerine başkasının haritasını takip ediyoruz ve sonra neden istediğimiz yere varamadığımızı merak ediyoruz. Kendi sistemini kurmak, işte bu zihinsel kölelikten kurtulmanın ve hayatının direksiyonuna geçmenin ta kendisi. Bu noktada çok güzel bir metafor var ki bence konuyu bambaşka bir seviyeye taşıyor. Hayatı bir video oyunu gibi düşünmek.
Hayatı bir video oyunu gibi düşünmek. İlk başta kulağa biraz basit geliyor ama üzerinde düşününce ne kadar doğru olduğunu fark ettim. Özellikle o yeni zindanların kilidini açma kısmı. Yeni bir beceri öğrendiğinde, zor bir projeyi tamamladığında veya bir korkunun üzerine gittiğinde hayatında daha önce imkansız gibi görünen kapıların açılması tam olarak bu değil mi?
Tam olarak bu.
Bir oyuna başladığında önce etrafı keşfedersin, küçük görevleri tamamlarsın, deneyim puanı kazanırsın. Bu puanlar seviye atlamanı sağlar ve seviye atladıkça daha önce gidemediğin yerlere gidebilir, daha güçlü düşmanlarla savaşabilirsin. Sürekli bir ilerleme ve keşif hali vardır.
<laughs> Aynen öyle. Ama gerçek hayatta ne yazık ki çoğu zaman bu fırsatların, o kilitli zindanların farkında bile olmayız. Bu yüzden yerimizde sayarız, konfor alanımızda kalmayı tercih ederiz. Çünkü o yeni zindanın kapısını açmak, bilinmeyene adım atmak korkutucudur. İşte bu noktada çok önemli bir ayrım yapılıyor. Bu oyunda iki tür karakter var. Oyuncular ve NPC'ler, yani oyuncu olmayan karakterler.
NPC'ler, oyun dünyasını dolduran ama oyunu oynamayan karakterler. Dükkanda duran satıcı, sokakta aynı rotada yürüyen kalabalık, sana standart, önceden programlanmış cevapları veren karakterler.
Evet.
Kendi hikayeleri yok, asıl oyuncunun hikayesinde bir yan rol üstleniyorlar.
Ve buradaki çarpıcı iddia şu. Varsayılan yolu sorgusuzca takip edenler modern dünyanın NPC'leri haline geliyor. Toplumun, ailenin, okulun önüne koyduğu yolu hiç sorgulamadan kabul eden, herkes böyle yapıyor demek ki doğrusu bu diyerek o programlanmış rotada ilerleyen insanlar.
Bu NPC benzetmesi biraz sert gelebilir kulağa ama aslında kimse sabah uyanıp bugün bir NPC olacağım demiyor, değil mi?
Tabii ki demiyor.
Sanırım bu daha çok gün içinde o kadar çok kararla bunalmış durumdayız ki beynimiz otomatik olarak varsayılan en az enerji gerektiren yola sapıyor. Toplumun kariyer yolu, evlilik yaşı, emeklilik planı dediği şeyler aslında dev birer varsayılan ayar.
Çok doğru bir tespit. Gerçek bir oyuncu olmak ise tam da bu varsayılan ayarları sorgulamakla başlıyor. Kendi kurallarını koymakla, kendi görevlerini tanımlamakla ve en önemlisi kendi oyununu yaratmakla mümkün oluyor.
Bu, hayatının başrolüne geçmek, senaryoyu kendin yazmak demek.
Tamam, diyelim ki ikna oldum. Artık bir NPC olmak istemiyorum. Hayatımın oyuncusu olmak istiyorum. Ama bu çok büyük ve soyut bir hedef. Nereden başlayacağım? Genelde bize büyük hayaller kur, vizyonunu belirle denir. Ama buradaki yaklaşım tam tersi çok daha somut ve hatta biraz karanlık bir yerden başlatıyor bizi, değil mi?
Evet.
Antivizyondan.
Evet, bu inanılmaz derecede güçlü bir egzersiz. İşe ne istediğini tanımlamakla değil, hayatının nasıl olmasını istemediğini netleştirmekle başlamak. Tüm çıplaklığıyla en ince ayrıntısına kadar yazmak. Ben sabahları nefret ederek uyandığım bir işe gitmek istemiyorum. Sürekli borç stresiyle yaşamak, kredi kartı ekstrelerinden korkmak istemiyorum.
Sağlığımı kaybetmiş, enerjisiz bir bedene sahip olmak istemiyorum.
Anlamlı ilişkiler kuramadığım, yüzeysel bir sosyal çevrede sıkışıp kalmak istemiyorum.
Bu listeyi yapmak bile insanı bir anksiyeteye sokabilir ama aynı zamanda inanılmaz bir netlik sağlıyor. Kaçtığın cehennemi somut olarak tanımlıyorsun.
Kesinlikle bu egzersizi ilk yaptığımda ne kadar zorlandığımı hatırlıyorum. Kimse gelecekteki en kötü senaryosunu tüm detaylarıyla düşünmek istemez. Ama o listeyi bitirdiğimde borç içinde, sağlıksız, sevmediğim bir işte, elimde bir harita vardı. Nereden kaçmam gerektiğini gösteren bir harita.
Bu çok daha güçlü bir motivasyon.
Çok daha güçlü. Bu cennetine koş motivasyonundan çok daha ilkel bir itici güç olabiliyor bazen. O cehennemden kaçmak için gereken ateşi yakıyor.
Antivizyonu belirledikten sonra, yani ne istemediğimizi anladıktan sonra bunun tam tersini, yani asıl vizyonumuzu oluşturmak çok daha kolay ve anlamlı hale geliyor. Peki vizyonu oluşturduk. O parlak hedef artık karşımızda. Ama oraya nasıl gideceğiz? İşte burada çok pratik, üç adımlı bir çerçeve sunuluyor. Amaç, yol ve öncelik.
Aynen öyle. Bu, o büyük vizyonu günlük hayata indirgeyen bir yol haritası. Birincisi, amaç. Vizyonuna giden yolda şu an hayatındaki en acil, en önemli, çözüldüğünde en büyük etkiyi yaratacak tek bir problem nedir? Sadece bir tane.
Tek bir tane.
Onu çözmek senin şu anki tekil amacın olmalı. Finansal özgürlük vizyonun varsa belki de şu anki amacın yüksek faizli kredi kartı borcunu kapatmaktır. Bütün enerjini ona odaklamalısın.
İkincisi yol. Bu amaca ulaşmak için kendine somut bir yol haritası çiz. Yani yıllık, aylık, haftalık ve hatta günlük hedeflerini belirle. Borcu kapatacağım demek soyut bir hedef ama her ay maaşımdan X lira kenara ayıracağım, gereksiz aboneliklerimi iptal edeceğim ve her cuma akşamı bütçemi gözden geçireceğim demek somut bir yoldur.
Kesinlikle.
Zihnindeki o büyük, korkutucu amacı küçük, yönetilebilir parçalara ayırır.
Ve üçüncüsü ve en önemlisi de öncelik. Her gün seni bu yolda en çok ilerletecek o kilit taşı eylem nedir? Hani bazı eylemler vardır, onları yaptığında bir domino etkisi yaratır ve diğer her şey daha kolay hale gelir.
Anladım.
İşte onlara odaklanmalısın. Belki de bu her sabah ilk iş olarak bütçe tablonu açıp 15 dakika üzerinde çalışmaktır. Ya da her gün fazladan para kazanmak için bir saatini ayırmaktır. Günü o kilit taşı eylemi yaparak başlamak, günün geri kalanının gidişatını tamamen değiştirir.
Bu çok sistematik ve uygulanabilir bir yaklaşım. Ama sadece ne yapacağımızı bilmek yetmiyor. Aynı zamanda hangi becerilere sahip olmamız gerektiği de kritik bir konu. Özellikle yapay zekanın yükseldiği bu dönemde, gelecekte yeri doldurulamaz olmak için tek bir alanda çok iyi olmanın artık yetmediği söyleniyor. Uzmanlaşmış genelci olmaktan bahsediliyor. Bu ne demek tam olarak?
Bu, T şeklinde bir insan olmak gibi.
T şeklinde.
Evet, T harfini düşün, dikey çizgisi bir konuda sahip olduğun derin uzmanlığı temsil eder. Bu senin ana tutkun, ana yeteneğin olabilir. Ama T'nin bir de yatay çizgisi var.
O da diğer alanlar.
O da birçok farklı alanda sahip olduğun temel bilgileri ve becerileri temsil eder. Buradaki fikir şu, kendi merakını ve tutkunu temel alıp bunu pazarlama, yazma, satış, temel psikoloji gibi zamansız ve temel becerilerle birleştirmelisin.
Kendine özgü bir beceri yığını oluşturmalısın.
Aynen. Bu seni eşsiz ve yeri doldurulamaz kılar. Çünkü senin gibi bir beceri kombinasyonuna sahip başka kimse yoktur.
Bu da bizi son ve belki de en heyecan verici kavrama getiriyor. Yeni zenginler. Yeni zenginler denince akla hemen lüks arabalar, büyük evler geliyor ama burada bahsedilen bu değil, değil mi?
Kesinlikle değil. Hatta tam tersi. Bu çok daha derin bir zenginlik tanımı. Yeni zenginler, paranın yanı sıra zamanı, anlamını ve en önemlisi özgürlüğü olanlardır.
Özgürlük.
Evet, geleneksel zenginlik anlayışında çok para kazanmak için genellikle çok zaman harcaman ve özgürlüğünden feragat etmen gerekirdi. Sabah 9, akşam 6 bir ofise bağlı kalmak gibi. Ama internet ve yeni teknolojiler sayesinde bu denklem tamamen değişti.
Peki bu yeni denklem nasıl işliyor? Kendi bilgi ve deneyimini bir değere dönüştürerek tek kişilik bir iş kurabileceğimiz söyleniyor. Bu kendi kendini bir işe dönüştürmek gibi. Kendi tutkunu, kendi hikayeni, kendi öğrendiklerini bir ürüne veya hizmete çevirmek.
Aynen. Bu modern iş modeli üç temelden oluşuyor ve bunlar birbirini besliyor. Birincisi, marka.
Marka, senin kişisel hikayen, yolculuğun, değerlerin. Yani sen. İnsanlar artık logosu olan ruhsuz şirketlere değil, hikayesi olan, kendilerinden bir parça buldukları gerçek kişilere bağlanıyor.
İkincisi?
İçerik. O da markayı inşa etme yöntemin. Kendi problemlerini çözerken öğrendiklerini, deneyimlerini, başarısızlıklarını samimiyetle başkalarıyla paylaştığın yol haritası.
Blog yazıları, videolar, sosyal medya paylaşımları.
Evet, bunların hepsi içerik. Otantik içerik üreterek markanı doğal bir şekilde büyütüyorsun.
Ve üçüncüsü de?
Ürün. Ürün de o marka ve içeriğin etrafında toplanan insanların benzer sorunlarını çözmelerine yardımcı olmak için paketlediğin bir çözüm. Bu bir online kurs olabilir, bir e-kitap olabilir, bir danışmanlık hizmeti olabilir. Aslında bu kendi gelişim yolculuğunu başkaları için somut bir değere dönüştürme sanatı.
Kulağa harika geliyor.
Ve en güzel yanı ne biliyor musun? Başlamak için her şeyi bilen bir guru olmana gerek yok. Senden sadece bir adım geride olanlara yardım etmen yeterli.
Bu çok önemli.
Çünkü onlar için sen zaten bir uzmansın. Onların geçtiği yoldan sen daha yeni geçtin.
Bugün modern dünyanın o dikkat dağıtıcı gürültüsünden sıyrılıp kendi yolunu nasıl çizebileceğine dair gerçekten kapsamlı bir harita sunduk. Odaklanmanın temel bir süper güç olduğundan, hayatı bir oyun gibi görmenin öneminden, antivizyon ile ateşi yakmaktan ve kendi tutkumuzu bir işe dönüştürerek yeni zengin olmaya kadar birçok kritik konuya değindik. Unutma, odaklanma bir kastır ve onu her an, her seçimde çalıştırabilirsin. Şimdi seni bir düşünceyle baş başa bırakalım. Üzerine kafa yormaya değer bir fikir bu. Şu an hayatındaki tek bir problemi çözseydin, diğer her şey daha kolay hale gelirdi. Sadece bir problem. O problem ne? İşte bu, senin bir sonraki görevin, oyununun başlangıç noktası.
Bu analizin Notebook LM kullanılarak hazırlandığını da belirtmek isteriz.
Bu derinlemesine yolculukta bize eşlik ettiğin için çok teşekkürler. Umarım senin için de bizim için olduğu kadar aydınlatıcı ve keyifli bir sohbet olmuştur. Gelecekteki analizlerimizden haberdar olmak için kanalı takip etmeyi unutma ve tabii ki
Beğenmeyi de unutma, olur mu? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.